Arkadaşlar rezalete bakın, kepazeliğe bakın ya. Koskoca bir pandemi dönemi geçti. Kış ayları geçti. Böyle bir çalışma görmedik. Yapılmadı. Ama bugün belediye çalışma yapıyor. Kod indirdi. Yaklaşık 2 metreye yakın kod indirdi yolda. Bakın burası yazlık bir yer. Burası Alanya Avsallar bölgesi. Sarıkonak Caddesi.
Avsallar Mahallesi Sarıkonak Caddesi'nde yaşayan vatandaşlar altyapı çalışmasının yarattığı mağduriyetten dertli.
Yolun halini göstereyim. Burada yürüyor insanlar. Başka yol yok çünkü. Bakın şöyle.
Belediyenin kazı sırasında yolu aşağı indirmesinden kaynaklı kod farkı oluştuğuna dikkat çeken vatandaşlar su, elektrik ve telefon gibi hizmetleri sağlayan altyapı kurumlarının yoldaki çalışmayı tamamlamadığını, aylardır açık olan yolun kullanılamaz olduğunu söylediler.
Sitenin önü, apartmanların önü bu halde. Yol yok. Yol yok. Çalışma da yok arkadaşlar. Bakın bunlar elektrik kabloları, su kabloları vesaire vesaire. Bunların altından geçiyor insanlar. Burada yürüyecek yol yok. Ve çalışma da yapmıyorlar. Gerçekten yapmıyorlar. Doğru düzgün çalışma görmedim. Geliyorlar 3-4 kişi. Makine yok, bir şey yok. Yol yapmıyorlar. Bakın yürüdüğüm yolu görün. Ve burası denize 700 metre olan tatil beldesi. Buradan turist gelecek diye bekliyorlar.